Selam arkadaşlar, ben Emirhan Bilge. Bugün Minecraft Pocket Edition'da Treecapitator yani bütün ağaçları kırma modunu nasıl indirilir yapılır videosunu çekeceğim. Ben yüklü olduğundan dolayı size göstereceğim. Ben size göstereyim yani. Yanlış şey silecektim, pardon. Treecapitator M C Pack sildim. Şimdi ben size göstereceğim. Buradan arama motorunu açıyoruz. Minecraft diye. Aslında çakı, bakarsın çakı Treecapitator oduncu modu M C P diye oraya tıklıyoruz. Sitenin açılmasını bekliyoruz. Tamam, açıldı. Buradan download indir diyor. Biz oraya basıyoruz. Sitenin gelmesini bekleyeceğiz şimdi. Bu mod her için geçerli. Yani fark etmiyor. Yani Nostalji bir nokta on sıfır sürümü için geçerli. Tekrar indir diyoruz. Buraya tıklayalım. Bakalım inmiş mi? Evet. Ben fazla bayağı indirmişim. Neyse. Ondan sonra Minecraft Pocket Edition'ımızı açıyoruz. Biraz yavaş açılabilir. Kusura bakmayın. Ne açıldı? Buradan ayarlar diyoruz. Paketlerim diyorum. Treecapitator etkinleştir diyorum. Biraz uzun sürebilir. Bekleyeceğiz. Oyna diyorum. Ondan sonra şu kalem yazısına tıklıyorum. Aşağı geliyoruz. Davran paketleri paketlerim. Etkinleştir, devam et. Evet, bu kadar basit. Kanalıma abone yorum yaparsanız, like atarsanız beni çok sevinirsiniz. Videoyu da paylaşırsınız. Görüşürüz. İyi günler. Görüşmek üzere.